Bugün, bugün seni sildim dünyamdan. Yokluğunu nimet saymayı bildim. Yaşamaya takatim kalmaz sanırken sensiz de, sensiz de hayatta kalmayı bildim. Bütün dertlerin, kederin bende, gel gör ki ne yaralar açtı sinemde. Mecal mi bıraktın sen bu bedende? Sayende, sayende gam yükü almayı bildim. Bin türlü bahanen bitmek bilmedi, anlatmam, izahım para etmedi. O güçlü çenene gücüm yetmedi. Kaskatı, kaskatı kalbinden gitmeyi bildim. Nasıl bir kurgu var kafanda senin, anlatmaya, anlamaya yetmedi hiç aklım benim. Okşamaya bile saçını korkardı elim. Korktuğum o saçı, korktuğum o saçı kesmeyi bildim. Varlığını, varlığını ödül saydım dert oldu. Bilmedim aslında en yanlış yoldun. Baykuş gibi, baykuş gibi gelip dünyama kondun. Bu serçe kalbimden salmayı bildim. Bu serçe kalbimden salmayı bildim. Beraber başladık senle bu yola, İlk durakta verdin sen hemen mola. Ne kastın var idi, ne kastın var idi senin bu kula. Sensiz de o yolu, sensiz de o yolu gitmeyi bildim. Sensiz de o yolu gitmeyi bildim. Kendi yazdığım bir şiirdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.